Arkadaşlar makarnamız kaynamaya başladı. Oraya 2 çay kaşığı tuz atacağım. 2 çay kaşığı. Azıcık da yağ damladı. Elimde titriyor. Her zamanki gibi. Şimdi kaşığıyla bir karıştırayım. Kaynasın. Yoğurdumu da koydum kabımın içine. 2 su bardağı falan süzme yoğurt şey yaptım. Bunu ezeyim, ondan sonra da sarımsağımı şey yapayım. Arkadaşlar makarnam pişmek üzere. Azıcık daha dursun. Burada da yoğurdumun içine sarımsak şey yapıyorum. Şimdi böyle eziyorum. Böyle çevirdim, daha güzel çıktı. 2 diş koyduydum da olmadı. Zorlandım. Teker teker koyuyorum. İyice sıkışınca zor çıkıyor. İçinde kalmamış. Yani eziyor. Arkadaşlar güzel oluyor. Kıvrım kıvrım çıktı.
Arkadaşlar makarnam şey oldu. Tabanında azıcık suyu kaldı çünkü tepsiye, tabağa falan döktüğümde tabi biraz yoğurdun şeyiyle sulu sulu olacak. Burada sarımsağımı şey yaptım. Küçük küçük güzel oldu. Yoğurdum da hazır. Yağımla nanemi, biberimi de hazırlayayım. Eşim gelince yapayım şimdi soğur. Ilık halde olsun. Makarnayı aman yoğurdu makarnanın üzerine dökeyim. Tuz atacaktım, unuttum. Yoğurda tuz atacaktım, unuttum. Tereyağı şey yapıyorum. Şimdi tereyağını da